Arkadaşlar merhaba. Bu meydan okumada sadece yüzde bir başarı sağlanabiliyor. Bu videodaki sorulara cevap vermen için on saniyen bulunmakta. Hazır mısınız? Resimdeki farklı olan emojiyi bulun. Tıysan hemen videoyu beğen. Piramitin yukarıdan görünüşü hangisidir? Şimdi abone ol. Sıra en zor seviyeye geldi. Resimde kaç kare vardır? Karar verince lütfen yorumlara yaz. Testleri ilk yapan olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Beğeni gelince bu cevap açılacak.